But don't touch my radio. Don't you know? Pump it up. You've got to pump it up. Don't you know? Pump it up. You've got to pump it up.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alper. Kripto Gelişim kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü bölümde 2024 yılı içerisinde airdroplardan toplam kazandığım parayı sizlere göstereceğim. Ve bu paraları hangi platformlarda neler yaparak kazandığımı sizlere de bu aşamaları tek tek anlatmak istiyorum ki ilerleyen zamanlarda sizler de arkadaşlar bu tarz bilgilere sahip olursanız sizler için de faydalı olur diye düşünüyorum. Şimdi öncelikle videonun kapağında da görmüş olacağınız üzere 2024 yılı içerisinde kriptodaki airdroplardan toplamda 30 bin dolardan fazla bir para kazandım. Hatta arkadaşlar bunu şöyle ben bir liste yapmıştım. Hangi tarihte, hangi projeden ne kadar miktarda airdrop aldığımdaki dolar değeri ne kadardı? Bunların hepsini böyle tek tek işledim. Böyle bir dosya yapmıştım. Ve bu dosyayı da şuradan işte hesapladığınız zaman da 30 bin dolardan fazla bir para yapıyor. Şimdi bu projelerin hepsini tek tek sizlere göstermek ve anlatmak istiyorum. Şimdi birinci sırada arkadaşlar, bu arada Nisan ayından itibaren bunlar. Nisan ayından öncekilerini yazmadım ama Nisan ayından önce de airdrop aldım aslında ben. Onlar arkadaşlar burada yer almıyor. Şimdi birinci olarak Ethena var arkadaşlar. 1800 adet Ethena'dan ben airdrop almışım. O zamanki değeri 2700 dolar yapıyormuş. <clears throat> Onu da sizlere şöyle göstereyim arkadaşlar. Ethena'dan birinci sezon airdrop'umu aldım diye ben bir tweet atmışım. Bakın Nisan'ın ikisinde. Ve işte toplamda 1000 dolar para eklemiştim. 40 günde bana 1500-2000 dolara yakın bir para verdi. <clears throat> Bu arada arkadaşlar ben elimdekilerini satmamıştım. Sonradan Ethena'nın fiyatı artınca gayet güzel bir kar elde ettirmişti bana. Bu tarz fırsatlar her zaman kriptoda gelmiyor. Tam o zamanlar kriptonun böyle tüm altcoin'lerin yükseldiği zamanlardı. Biraz şanslı bir airdrop olmuştu. Şu an o kadar para etmez. İkinci olarak arkadaşlar Saga'dan 250 adet token almıştım. Onun da değeri 1750 dolar yapıyordu. Onları da sattım ben. Hatta onunla alakalı tweet de atmıştım. Saga'dan ben sırf AVAX vardı elimde. Elimdeki AVAX'ları bunların cüzdanı üzerinden stake'e koymuştum. Stake'e koymuş olduğum için de Saga demişti ki tüm AVAX stakerlarına 250 adet vesaire neyse işte ne kadar koyduysanız ona kadar miktarda bir airdrop yapılıyor ve bu airdrop arkadaşlar Binance'te falan da listelenmişti. Binance'te listelenince de tam da 1750 dolar civarında bir para geldi. Üçüncüsü arkadaşlar bu da Nisan ayı içerisinde. Yani Nisan ayında bayağı böyle bir airdrop geldi. Şuraya bakarsanız bunların hepsi bir ay içerisinde geldi. Beeble diye bir platform vardı. Oradan 300 dolar geldi bana. Onunla alakalı da şöyle paylaşıyordum. Bu hiçbir masrafı olmayan, hiçbir şeyi olmayan günlük good morning, good morning yazdığınız böyle bir platformdu. Ben bunu bir iki ay boyunca yaptım. Oradan da işte 300 dolar bir para geldi. Miktar az olsa da yine de arkadaşlar sıfır masrafla gelmesi bizler için iyi. Yani sıfır masrafla 50 dolar bile gelse tertemiz. Çünkü ne kadar bütçemizi arttırırsak bizler için o kadar iyi. Ben artık arkadaşlar para kazanırken tamamen buna odaklanıyorum. Öyle çok fazla büyük beklentilere girmiyorum.
Bir diğeri arkadaşlar Omni Network. Omni Network'ten bana 1250 dolar civarında bir airdrop geldi. Buradaki bu airdrop'un gelmesinin sebebi de EigenLayer'ın restaker'larına dağıtmışlardı bu ödülleri. <clears throat> Ben de arkadaşlar erkenden EigenLayer staker olduğum için bana da oradan 1250 dolar civarında bir airdrop geldi. Nisan ayının sonuna doğru EigenLayer'de airdrop'unu açıkladı. Benim toplamda 3-4 tane cüzdanım vardı. Hepsinden toplamda 2200 adet bana token gelmişti. Buradaki tokenların biraz fazla olmasının sebebi ben çok çok erkenden ve çok yüklü miktarda girmiştim. Yani 15-20'ye yakın bir Ethereum içeride stake ediyordum. O yüzden biraz fazla geldi arkadaşlar. Şu anki değeri 7700 dolar yapıyor. Henüz satmadım. Eigen'larımı piyasanın biraz daha yükseldiği, özellikle Eigen token şöyle bir 5-6 dolar civarlarına gelirse oradan satmayı planlıyorum. Ama hepsini değil, belli bir kısmını bırakmayacağım. Bir diğer airdrop arkadaşlar Renzo protokolden geldi. Renzo ile alakalı da ben şöyle bir tweet atmıştım sizlere zaten. EigenLayer üzerinden hem EigenLayer airdrop'u hem de Renzo airdrop'u kasıyorduk. Renzo'da arkadaşlar farklı farklı kampanyalar düzenlendi, edildi vesaire ve ilk çıktığında bayağı bir hype'lıydı. Daha sonra fiyatı yerle bir oldu. Ama o ilk çıktığı zamanlarda satanlar gayet güzel paralar kazandı. Ben de arkadaşlar elimdekilerini bir miktarını satmıştım ve oradan da işte bana yaklaşık 4000 dolar civarında bir para geldi. Gayet tatlı bir airdrop olmuştu. Mayıs ayına geldiğimizde ZeroLand toplamda bana 250 dolarlık bir airdrop yaptı. Hatta onun airdrop'unu da şöyle burada görebiliyorsunuz. Hala içeride benim bir vesting token'ım var. Burada belli bir miktar buraya işte sizler de stake'e koyuyordunuz Linea üzerinden. Hem Linea puanı kasıyorduk hem de Zero puanı. Oradan da küçük bir miktar bana gelmişti. Daha sonra arkadaşlar Mayıs ayı içerisinde Mod Network'ten bana 1000 dolar airdrop geldi. Mod Network ile alakalı şöyle de bir paylaşım yapmıştım. Nisan ayında garanti gelecek diye. Daha sonra bunlar Nisan ayında değil Mayıs ayına ertelediler. Oradan da arkadaşlar 1000 dolar değerinde bana bir airdrop gelmişti. Onu da sattım. Sonra Starknet ağında Ekubo var. Oradan da 300 dolarlık bir bana airdrop geldi. Hatta arkadaşlar onunla alakalı paylaşımı da burada görebilirsiniz. İşte burada Starknet üzerinde işlemler yapıp Ekubo üzerinde de puanlar vesaire kasıyordum. Oradan da 300 dolarlık küçük bir miktar geldi. Daha sonra Nine Heroes var. Oradan da 560 dolar değerinde bir airdrop geldi. Nine Heroes'la alakalı da birçok kez içerik paylaştım. Burada tweetler attım vesaire. İki tane şey önemliydi. Birincisi günlük görevler vardı. İkincisi de oyun içerisinde girip, yani bu oyunu indirip orada oyun oynayarak puan vesaire kasıyordunuz. Ben bunları harbiden bir aya yakın bayağı bir uğraştım, yaptım. Oradan da arkadaşlar gelen miktar işte 560 dolar geldi. Tertemiz bir para. Bir diğer airdrop ise Ionet üzerinden geldi. 1600 dolar civarında bir para gelmiş oradan. Ionet airdrop'u da arkadaşlar tamamen GPU ve işte CPU tarzı böyle kendi bilgisayarımızı buradaki platforma bağlayarak oradan da bir airdrop kasıyorduk. Ben hatta burada demişim Nisan ayında airdrop gelecek fakat Mayıs'ta geldi.
Ve 1000 dolar artı airdrop alma imkanı var demişim. Gerçekten de güzel bir para dağıttı herkese. Ve daha sonra da fiyatı bayağı bir yükselmişti. Yani 2,5-3 dolarlara çıktı. Sonradan 5-6 dolarlara kadar yükseldi. Şu an fiyatı bayağı bir düştü ama ilk çıktığında bayağı bir hype'lı projeydi bu da. Oradan da 1600 geldi. Daha sonra arkadaşlar ZK Sync en sonunda airdrop'unu yaptı. ZK Sync'ten 16.000 adet vesaire bir token aldım. Onun da değeri 4000 dolar yapıyordu. Bunun hepsini hemen satmadım. Fakat ilerleyen zamanlarda birazını satarak karımı almaya çalıştım. Yani burada 4000 diyor ama aslında bana 3000 dolar civarında bir para gelmişti ZK Sync'ten. Daha sonra Layer Zero airdrop yaptı. Layer Zero'dan da 250 dolar geldi. Çok çok az geldi oradan. Onun gelmesinin sebebi de arkadaşlar çok fazla işlem yapmamıştım orada. Hatta YouTube kanalımızda bakın Layer Zero airdrop'u, Starknet airdrop'u, ZK Sync airdrop'u, bunların hepsini ben böyle paylaştım. Bizim bir airdrop playlistimiz var. Oraya girip bütün videoların hepsini de tek tek görebilirsiniz kanaldan. Bir diğer airdrop Temmuz ayında geldi Etherfi'den. Ondan da 250 adet gelmişti. Toplamda 600 dolar yapıyordu. Etherfi ile alakalı paylaşımları da arkadaşlar sizlerle daha önce yapmıştım zaten Twitter üzerinden. Bu arada Twitter'dan takip etmiyorsanız kesinlikle edin. Yani en hızlı işlemleri, en hızlı paylaşımları Twitter'dan yapıyorum. O yüzden Twitter'dan takip etmeniz çok çok daha önemli bence. <clears throat> Daha sonra arkadaşlar Renzo ikinci sezon airdrop'unu vesaire yaptı. Oradan 150 dolar geldi. En son olarak da bu Eylül ayının sonlarında arkadaşlar Ethena ve Eigenlayer'ın arkadaşlar ikinci sezon airdropları yapıldı. Ethena'dan 1200 dolar geldi. Eigenlayer'dan 7000 dolar geldi. Bu 7000 dolar arkadaşlar burada 2000 adet token verildi. Bunun 1000 adeti Twitter'da içerik paylaşanlara vesaire ödel işte tokenlar vesaire veriliyordu. 1000 adeti bana oradan geldi Twitter'da paylaşımlarım yüzünden. Geri kalan 1000 adet ise benim yapmış olduğum stake'lerden falan geldi. Ve toplamda 7000 dolar da buradan geldi. Tüm buradaki bu parayı da böyle toparladığımız zaman arkadaşlar 30.000 dolardan fazla bir paranın yaptığını görebiliyoruz. Bu videoyu neden çekiyorum sizlere? Kriptoda airdroplardan da gayet güzel para kazanılabiliyor. Fakat arkadaşlar artık eskisi kadar çok kazanılmıyor. Buradaki ayrımı iyi bilmek lazım. Önceden gidiyordunuz Arbitrum'da 3-4 tane işlem yapıyordunuz. 5000 dolar, 10.000 dolar sizlere para veriyorlardı. Artık işler bu kadar kolay değil. Biraz bütçenizin olması gerekiyor. Çünkü ne kadar fazla para yatırırsanız, ne kadar stake'e koyarsanız o kadar yüksek miktarda airdrop kasabiliyorsunuz. <laughs> Bunları arkadaşlar bilmemiz gerekiyor. Peki şu an hangi airdropları kasıyorum diye soruyorsanız arkadaşlar şu an benim beklediğim bir Babylon Chain var. Bakın burada hem airdrop kasıyorum Babylon'dan hem de Bedrock'tan. Her ikisini de kasıyorum şu an. Bir de Usual airdrop var arkadaşlar. Stable coin mekanizması içeren bir proje. Bunu da büyük ihtimalle Kasım ayının sonuna doğru alacağız. Onun dışında Scroll'ün airdrop'unu bekliyorum. Scroll'ün arkadaşlar yakın zamanda bir airdrop yapacağını düşünüyorum. Puffer'ın airdrop'u olacak. Puffer airdrop'u da büyük ihtimalle ben bu ay içerisinde bekliyorum. Çünkü ekip bayağı bir turbo moduna geçti ve sürekli paylaşımlar yapıyor. Genellikle böyle olduğu zaman arkadaşlar airdrop hızlı bir şekilde gelir. Puffer'la alakalı sizlere ufak bir alfa vermem gerekirse Puffer'ın airdrop'unda minimum airdrop miktarı olacak. Yani herkes belli bir miktar üzerinde alacak. Öyle çok çok düşük miktarlar almayacak kimse.
O yüzden bu güzel bir dağıtım şekli olabilir belki. Bir de arkadaşlar Bob kasıyorum. Bob'u da arkadaşlar 5 ay önce sizlerle paylaşmıştım. Buradan da bir airdrop gelecek. Bir de Linea'yı bekliyoruz. Linea'nın airdrop'u da geldiğinde artık göreceğiz bakalım nedir ne değildir. Hepsini beraber bekliyoruz. Piyasa koşulları şu an için böyle. Ben aldığım EigenLayer tokenlarını henüz satmadım. Dediğim gibi bunların biraz yükselmesini bekliyorum. Yükselince elimdekilerini kademeli olarak satmayı planlıyorum. Genel olarak videomuz bu şekilde arkadaşlar. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Yaklaşık 2-3 yıldır kripto ile alakalı sürekli içerik üretiyorum. Para kazanma sistemlerini, fırsatlarını sizlere paylaşıyorum. Bazen yapmış olduğumuz işlemler çok güzel geri dönüşler yapıyor ve güzel paralar kazanabiliyoruz. Bazen hayal kırıklığına uğrayabiliyoruz. Çünkü yapmış olduğumuz para yatırımının, almış olduğumuz riskin karşılığını alamıyoruz. Kriptoda bunlar mümkün. Ben de her zaman çok çok güzel kazançlar elde edemiyorum. Ama genel olarak sürekli uğraşınca, sürekli fırsatlar kovalayınca erken olursanız ve elinizdeki miktarı da iyi değerlendirebilirseniz kazanma miktarınız ona göre artıyor. Yani bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi adam gitmiş 0.1 Ethereum yatırmış. Yani ne kadar yapıyor? 250-300 dolar yapıyor. Diyor ki ben az bir airdrop aldım. Bana 20 dolar airdrop yaptılar. Yani 250 dolar yatırıp ne bekliyorsun ki hani onu anlamıyorum. Böyle bir şey var. Ne yazık ki arkadaşlar artık ne kadar ekmek o kadar köftenin daha hakim olduğu bir sisteme girdik. 250 dolar yatırıp 20 dolar alırsın. 250 bin dolar yatıran adam gidiyor 20 bin dolar alıyor. Yani bu işler böyle. O yüzden buna göre kendinizi de ayarlayın ve beklentilerinizi arkadaşlar buna göre yaparsanız çok hayal kırıklığına uğramazsınız. Videoyu izlediğiniz için çok ama çok çok teşekkür ederim. Lütfen arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Daha çok fırsatları sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.